Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte Galaktik Hız çalışacağız ve kanalımızın ikinci Galaktik Hız videosu olacak galiba. Hemen başlayalım. Böyle görüyorsunuz. Bu nesneyi yakalayacağım. Şöyle. Tamam. Hemen başlayalım. Hızlı hızlı. Şöyle. <clears throat> Evet. Böyle. Bayağı hızlı hızlı alacağım böyle. Bu arada bugün tatile yola çıkıyorum Bodrum'a. Sizce tatil vlog gelsin mi? Topluluğa gönderi atacağım. Cevap verebilirsiniz. Çok sekiyor. Her yere kaçıyor. Elimin hızını görebiliyorsunuz zaten. Eğer elimin hızına yetişemiyorsanız bu videoyu zaten YouTube'dan izleyeceksiniz. YouTube ayarlarından video hızını 0,5 falan yapabilirsiniz. Mesela ben Kodem TC izlerken bazen öyle yapıyorum. Bu arada odamda klima olmadığı için kendimi serinletmek için bunu kullanıyorum. Zaten videosunu çektim. Bayağı serinletiyor. Neyse. Evet. Şöyle. Bakın bunu o kadar hızlı alacağım ki 0.5 hızda bile göremeyeceksiniz. Yani belki görürsünüz. Böyle. Burada videolarımı nereden düzenlediğimi, montajladığımı falan merak ediyorsanız X-Record, X yani şey X-Record ve InShot'tan montajlıyorum. Tamamen ücretsiz ve çok kolay. Tüm tabletlerde, cihazlarda, telefonlarda oluyor. Bayağı hafif bir uygulama. 50 MB. Tamam. Yani videolarınızı montajlamak istiyorsanız benim kullandığım InShot, CapCut veya X-Record'dan montajlayabilirsiniz. Bayağı iyi oluyor. Ama profesyonel olarak montajlamak istiyorsanız ben profesyonel montajlamıyorum ama bilgisayar lazım sanırım. Enes Batur, Mr. Beast falan öyle yapıyor çünkü. Bir dakika, şu an kameranın beni takip etmesi lazım. Evet. Çünkü elimle yapıyorum.
Evet, bir Galaktik Hız videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
2,000 years later.